Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Hapşu! Ananı avradın.
Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç.
Achoo. Achoo.
Açıv.
Achoo. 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 Hachi. Hachi. Psik. Hachi. Hachi.
Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah. Ulan doğar doğmaz öldük lan. Yuh lan.
Oley be, artık tatildeyim. Hiç evden çıkmayacağım.
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzum fırt iyice canım sıkılıyor.
It's Corona time. Corona time.
Oğlum bu adamın asabını bozma, senin kafanı gözünü kırarım ha. Lan! Sen deliysen ben de deliyim lan! Allah bütün iki gözünü çıkartırım buradan ha. Bir şey konuşayım dinle lan!
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Bana bak Kemal, dışarıdaki havanı burada basamazsın. Çünkü buranın dayısı benim.
İyi peki, ben de amcası olayım.
Kes ulan!
Hastasıyız dede.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı saz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım?
Ay, ne oluyor?
Korona morona dediler, bizi eve kilitlediler.
Yaşamaşa bakmam, girersen bir daha çıkmam.
Bu bedenden virüs geçmez, tortumdan aldım 5 kilo pekmez.
Ne aşı ne pekmez, korona vurur affetmez.
Ölüm gelse korkutmaz bizi, bedenimde de ruhumda sızı.
Sür elini yakayım ciğerini.
O lafları atlattık, virüsleri patlattık.
Yarasa da bulaştık yaramasa da.
Bana Covid atma.
Havan kime yabancı?
Dokunma bedenime, sen de aldanırsın.
Sollama beni sollarım seni.
Girme bedenime, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, koronada mı kabahat?
Yaklaşma toz olursun, kolonya sürerim pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim.
Tamam.
İstedim vermediler, sen koronasın dediler. Yarasa yedi kimdiler, suçu bizden bildiler.
Bir dakika.
Köprü altı cam cam, seni öpsün Covid amcam.
Şşt oğlum.
Bu bina altı katlı, virüs gitsin tatlı tatlı.
Bir dakika. Dur oğlum. Pişt.
O karantina bana yan gele, cigerinden kan gele.
Lan. Sus. Ha bir dur da. Ha bir sus.
Naber?